Ha, yine zengin bir öldü galiba. Mutlaka iyi bir yer istiyordur. İyi bir yer mi? mi? Selamun aleyküm! Aleyküm selam! Görevlisiniz misiniz? Evet efendim, buyurun! Milletvekilimiz Aşur Bey'e vefat etmişler. Aşur Bey mi? Cenaze Ankara'dan buraya gelecekmiş. Benim ne gibi bir yardımım olabilir efendim? Kazılmış mezar var mı? İki mezar her zaman hazır bulunur efendim. Birisi kendim için, diğeri de gelecek ölü için. Eğer ölü gelir de birisi dolarsa bir daha kazanım. İki çukuru her zaman hazır bulundu. 22 yıldır bu böyle efendim. Tamam yetişir anladım anladık Görebilir miyim acaba? E, tabii efendim görebilirsiniz. Siz mi yatacak? Ağzından gel altın. Yatacak olan Aşur Bey. E, o zaman yatacak olan kendisi baksın efendim. Sizin beğendiğiniz yeri belki o beğenmeyebilir. Ne diyorsun be adam? Ölü biri nasıl görsün yatacağı yeri? Nasıl beğensin? Göremeyeceğine göre İyinin kötünün ne anlamı var efendim? Ha orası, ha şurası. Hepsinin ölçüsü aynı. 80 santimetre, 2 metre boyu, 1 metre derinliği. Buyurun göstereyim.